Merhaba değerli izleyiciler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Serkan Vatansever'in yüksek standartlı yıkama kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte perdeleri yıkıyoruz. Bakalım perdeler için nasıl bir yıkama hazırladım, az sonra göreceksiniz. İlk önce size programımı tanıtayım. Programım her zamanki gibi yıkama kralının vazgeçilmezi perde yıkarken sentetikler 40 derece 800 devir ön yıkama ve kolay ütüleme. Süreyi kendisi belirleyecek, süreyi kendisi düşüreceği için Speed Perfect seçeneğine bu sefer basmıyorum. Çünkü bu perde yaklaşık 2 ay camda durdu. 2 ay camda durduğu için uzun da biraz yıkasın. Evet. Pflegelife 40 Grad 800 Vorwäsche Bügellight. Kullanacağım deterjanlar Omo Active Fresh, renkler Omo Color, Snow Queen Vollwaschmittel. Evet. İlk önce bir küçük fincan. Bu fincanımı benim seviyorsunuz biliyorum. Omo koydum ve Karlar Kraliçesi Snow Queen and Omo Active Fresh Color. Yaklaşık 2 fincan yeter ve programıma başlatalım. Makinenin içerisinde bir adet tül perde ve bir adet saten perde var. Beraber yıkıyorum, hiç sorun değil. Tül ve satenleri ben beraber de yıkayabiliyorum. Benim için hiç sorun olmuyor. Ama esasen tülleri tüllerle, satenleri satenlerle yıkamanızı size tavsiye ederim. Doğrusu odur. İstisna olarak benim gibi böyle yıkayabilirsiniz. Saten ve tülleri beraber yıkayabilirsiniz. Ama doğrusunu bilin istiyorum. Tül tülle, saten satenle yıkanmalı benim fikrime göre. Tül ve saten perdeyi önceden katladım. Katlamamın sebebi perdelerin kırışmaması elbette.
Bu makinede 800 devir seçmiş olsam bile kolay ütüleme fonksiyonuna bastığım için bu perdeler kırışmadan makineden çıkıyorlar. Çünkü 800 devirde seri 6 makine çok az tutuyor. Sanki 700 devirde sıkılmış gibi perdeleri makineden dışarıya mis gibi kokulu vaziyette tertemiz çıkıyorlar. Perdelerin her zaman tozu ve kiri ilk önce ilk suda dışarı çıkması için, gitmesi için ön yıkama yaptırırım. Aslında bunları benim hiç söylememe bile bir gerek yok. Çünkü bunları zaten biliyorsunuz, bir yıldan beri bir sürü perde yıkaması yaptım, sizlere gösterdim. Birçok ev eşyası yıkadım. Bunları artık zaten biliyorsunuz. Hiç söylememe bile gerek yok. Ben sessiz sessiz bir şekilde video çeksem bile benim videolarım zaten her zamanki gibi konuşuyor. Ve bu arada makinem süreyi düşürdü. Gördüğünüz gibi 1 saat 51 dakika yaptı. Gayet ideal bir süre benim için. Evet, şimdi geçelim yıkama parfümümüzü hazırlamaya. Ve burada oldukça görüyorsunuz 3 tane sıvı deterjanım var. 3 tane sıvı deterjan da kullanıyorum bu yıkamamda. Oldukça abartılı bir yıkama. Extravagant Garden Wäsche. Yıkama parfümüm için kır bahçesi, ferahlık istediğim için az miktar kır bahçesi. Bu kadarcık yeterli. Inspired by Lenore Frisette Shoots and Fake Amethyst Blütentraum. Benim Fake Amethyst dediğim bulut yumuşatıcım.
Ve Bulut Gün Işığı İnci serisi. Bunun kokusu da Bingo Star yumuşatıcıya benzeyen bir kokusu var. Bingo Star yumuşatıcıyı kullandınız mı bilmiyorum. Bayağı ünlü bir yumuşatıcıydı. Bingo o yumuşatıcıyı neden kaldırdı hala anlamış değilim. Ve yıkama parfümüm de hazır. Bir koku testi. Bildiğiniz parfüm. Pure Parfum. Pure Parfum. Evet. Şimdi geçelim. Karlar Kraliçesi ve Omo'mu alayım. Yine bir fincan Karlar Kraliçesi, bir fincan Omo kalır. Omo'yu artık buraya koyayım. Evet, perde şu an çitillenme vaziyetinde. Makine ana yıkamaya geçtiği zaman görüşmek üzere. Evet, makine suyunu tahliye etti. Ara sıkmasını yaptı. Şimdi ana yıkama zamanı. Gördüğünüz gibi katlı vaziyette attığım perde dağıldı. Zaten dağılıyor. Katlı halde hiçbir zaman yıkanmıyor.
Şimdi içerisine azar azar sıvı deterjanlarını ekleyelim. Bu bir abartılı yıkama olduğu için o zaman fazla ürünler kullanalım. Eğer klasik yıkama olsaydı 2 ürün ya da 3 ürün kullanabilirdim. Tursil, Şpe, Universal, Flüssig Waschmittel, Domol Color Waschmittel. Çok az miktarda ekliyorum. Ve biraz Calgon. Yumuşacık bir suda perdeler yıkanması için elbette perdeleri yumuşak bir suda yıkadığınız zaman perdeleriniz kırışmaz. Suyumu da aldım. Şimdi bana diyebilirsiniz, o yıkama kralı soda dökmeyi unuttun makineye. Bugün soda kullanmıyorum. Sodam var, unutmadım. Bilerek makineye soda eklemiyorum bu yıkamamda. Şimdi biraz perdeler köpüklerin içinde boğuşa dursun. Az sonra yıkama parfümünün hepsini içerisine ekleyeceğim. Baştan uyarıyorum. Eğer perdeleriniz 4 ay, 5 ay, 6 ay civarı yıkanmadıysa benim yaptığım işlemi yapmayın. Tekrar uyarıyorum. Eğer perdeleriniz 4 aydır, 5 aydır, 6 aydır camda duruyorsa ve yıkamadıysanız yıkama parfümünü baştan içerisine dökmeyin arkadaşlar.
Yıkama parfümünü benim çamaşırları yıkadığım gibi en son dökerek köpükleri söndürebilirsiniz. Ama perdelerinizi sık sık yıkıyorsanız benim gibi yıkama parfümünün içerisine dökebilirsiniz. Veyahut hiç yıkama parfümü de kullanmayabilirsiniz. Herkes yıkama parfümü kullanmak zorunda değil. Ben ne yapıyorsam herkes aynısını yapmak zorunda değil. Herkesin yıkama alışkanlıkları farklıdır. Herkesin tarzı farklıdır. Kimisi daha kısa programda perde yıkamayı sever, kimisi hiç ön yıkama yaptırmayı sevmez, kimisi daha uzun programları tercih eder perde yıkarken. Herkesin yıkama alışkanlıkları farklıdır. Örneğin kimisi hiç perdeleri yumuşatıcı dökmez. Kolalı gibi durması amacıyla hiç yumuşatıcı dökmeyen tanıdıklarım da var. Sert durmasını istiyorlar çünkü perdelerin kolalı gibi. Elbette herkesin kendi yıkama alışkanlıkları. Evet, yıkama parfümü şelaleden aşağıya iniyor. Çok az bir şey şişenin dibinde bırakmayı düşünüyorum. Şu kadar bir şey ya da biraz daha dökeyim. Çünkü yine köpürebilir. Sonlara doğru yine dökerim. Dediğim gibi perdeleriniz çok kirliyse lütfen bu işlemi yapmayın.
İçerisinde oldukça deterjan olduğu için görüyorsunuz, yıkama parfümü bile köpükleri söndürmedi. Hadi hepsini dökelim. Evet, hepsini döktüm. Şimdi diyebilirsiniz bana, o deterjanın aktive olmasını düşürdü. Deterjan artık aktif değil. Ama perde uzun yıkanıyor. Perde az kirli. Çok fazla kirli değil. Köpükleri zaten görüyorsunuz. Deterjan o kadar da aktifliği düşmedi. İçerisinde bol miktar deterjan var. Yıkama parfümü bana mısın demedi. Şimdi yumuşatıcısını ekleyelim. Vernel Supreme Glamour. Mükemmel bir tercih perdeler için. Max çizgisine kadar. Bu yumuşatıcıyı tavsiye ediyor musunuz diye soranlara elbette tavsiye ediyorum. Çünkü ben bir Henkel fanıyım. Henkel ürünlerini çok seviyorum. I love you Henkel. Evet, kontrollü bir köpürme oldu. Çok da fazla camın üst kısımlarına kadar böylece köpükler de çıkmayacak.
Gayet güzel bir yıkama olduğuna inanıyorum. Umarım içinize sinmiştir değerli kardeşlerim. Artık videomun sonuna yaklaşıyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen kanalıma ilk defa denk geldiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlar yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Desteğiniz, sevginiz, ilginiz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Please don't forget subscribe to my channel. Thank you for watching. Goodbye.